Ustam, ikinci el iki bin on bir Mazda üç araç almayı düşünüyorum. İlk tercihim benzinliydi ama dizel seçeneğini de inceleyince hızlanma verileri ve maksimum tork gibi teknik verilere bakınca gayet iyi performans değerinde olduğunu gördüm. Ayrıca aynı motoru Ford Focus'ta kullanıyormuş sanırım. Sonuç olarak piyasanın en iyi dizel motorlarından birisi gibi geldi bana. Benzinli bir araçla belki kıyaslanmaz ama bin altı yüz cc yüz dokuz ve yüz on beş beygirlik bu motorlar hakkında aydınlatırsanız sevinirim. Süleyman Olcay. Sayın Süleyman Olcay, Mazda son yıllarda gelişim ve modernizasyon alanında yaptığı ataklarla kötü günlerini geride bıraktı. Teknolojinin en son yeniliklerini uygulayan, hatta kendine has yeni teknolojileri geliştirerek rakiplerinin bir adım önüne geçmeyi hedefleyen özel üretimler geliştirdi ve kademeli olarak da farklı ülkeler bazında satılmaya başlandı. Yeni Mazda üç haricinde ikinci el iki bin on bir yılı üretimi Mazda üç olarak ise şu an satışta olan hatchback ve sedanlar gerek görüntü gerek güvenlik ve mekanik açıdan tercih edilebilir düzeyde. Hatchback üretimlerinde var olan benzinli yüz beş beygir motorlara beş ileri düz ve dört ileri aktivmatik otomatik vites seçenekleri sunulurken yüz kırk beş Newton metre maksimum tork ile ortalama şehir içi kullanım tüketimlerde düz vites sekiz nokta dört litre ve dokuz nokta dokuz litre otomatik viteste biraz cömert tablo sunuyor. Sedanlarda ise var olan benzinli motor seçeneklerine ilaveten dizel bir altı litre yüz on beş beygir iki yüz yetmiş Newton metre maksimum tork seçeneği ise sizin de işaret ettiğiniz gibi Ford Fiesta, Focus, Mondeo ve C-Max modellerinde kullanıldığı gibi Peugeot iki yüz yedi, üç bin sekiz, beş yüz sekiz modellerinde de mevcut. Zaten bu motorlar Peugeot ve Ford ortak tasarımı ve üretimleridir. Kullanıldığı araç modellerine göre de farklı motor güçlerinde uygulanmışlardır. yüz on beş beygir olan bu motorların en güçlü seçeneği ise Ford Mondeo ve Peugeot üç bin sekiz ve beş yüz sekiz üretimlerinde tercih edilmiş. Dizel altı ileri düz vites aktarma özelliklerinde satılan bu modelin yakıt tüketimi ise şehir içi ortalama olarak beş nokta iki litre ve emisyon yüz on beş karbon, e, gram bölü kilometre.
Bu değer dikkat çekici ve minimum seviyelerde. Bu motorlar endurans özelliklerinde olup maksimum performans kullanımı düşünülmeden uzun ömürlü ve ekonomik Euro beş emisyon kuralları göz önüne alınarak üretilmişlerdir. Sonuç olarak ben iyi bir seçim derim. İyi günler.